Allahu Ekber. Ben Muaviye'nin dediği gibi büyük değilim. Ben Ali'nin gösterdiği gibi ekberim. Ben Muhammed'in aşk kabesiyim. Ben canlı kabeyi tavaf ederim. Ben büyük değil ekberim. Muhammed'i gören Ali'yim. Onların dile dökemedikleriyim. Ben Kur'an-ı Kerim'in tefsiriyim. Ben büyük değil ekberim. Ben Mevlana'nın Şems'iyim. Ben onların aşkının şahidiyim. Ben Mesnevi'nin tefsiriyim. Ben Hallac'ın diyemedikleriyim. Dar ağacında Muhyiddin Arabiyim. Yunus'un söylediği ben benim. Çünkü ben aşıkların en delisiyim. Ben karanlığı aydınlatan Şems'im. Batmayan o güneş benim. Aşıkların döndüğü kıbleyim. Ben Fatiha'nın tefsiriyim. Ben onların tutan eliyim. Ben Kur'an'ın diliyim. Ben onlardan görenim. Çünkü ben tekim. Dün Nuh'tu gemim, şimdi bu beyitlerdeyim. Dün geldim yine gelirim. Hadi sen de gir gönlüme de gidelim. Eyvallah Emin. Eyvallah Serdar. Eyvallah en sevgili. Ey sevgili.